Geçen bobinin oluşturduğu manyetik alan içinde serbest bırakılan yeterince soğutulmuş süper iletken cisim şekilde gösterildiği gibi denge durumundadır. Buna göre süper iletken cismin bobine doğru hareket etmesi için bir iki üç işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir? Arkadaşlar ilk önce mini konu anlatımı yapalım. Sonra sorumuza ve şıklarımıza geri dönelim. Şurada arkadaşlar bir bobin üzerinden arkadaşlar elektrik akımı geçiyor. Tabii ki elektrik akımı geçince etrafında bir manyetik alan olur. Elektrik akımı bu tarafa doğru geçince meşhur sağ kuralı yöntemiyle dört parmak akımı baş parmak manyetik alanı gösterir. Akım bu tarafa doğru geçince manyetik alan bu bobinin içinde arkadaşlar aşağı doğrudur. Manyetik alan arkadaşlar N'den S'e doğrudur. Yani alt kısım N, üst kısmı S diye kutuplanır. Manyetik alan çizgisi dışarıda N'den S'e doğru, içeride arkadaşlar dışarıda N'den S'e doğru, içeride de S'ten N'e doğrudur. Peki burada oluşan manyetik alandan dolayı manyetik itme ya da manyetik levitasyon özelliği gösterir. Bu şekilde arkadaşlar asılı kalmasının sebebi buradaki cismin aşağı doğru bir ağırlığı vardır, G kadardır ama manyetik etki, manyetik levitasyon ya da manyetik kuvvet direkt yukarı doğrudur. F manyetik kuvvet desem yukarı gidenler aşağı giden eşit. Yani manyetik kuvvetin değeri tam da cismin ya da süper iletken cismin ağırlığına eşit olduğundan cisim havada asılı kalmıştır. Peki arkadaşlar bu cismin süper iletkenli özelliği kazanması için neler olması gerekir? Şimdi mini konu anlatımıyla bunu anlatalım. Arkadaşlar normal iletken cisimlerde asla elektriksel direnci sıfır olmaz. Bir maddeyi soğuttuğunuz anda arkadaşlar direnci azalıyor. Ama arkadaşlar normal iletkenlerin direnci asla sıfır olmuyor. Şuradan sıcaklığın öz dirence bağlı bir grafiğini çizelim. Normal iletken dirençlerde derken altındır, gümüştür, bakırdır düşünebilirsiniz. Bir maddeyi soğuttuğunuz anda aynen bu şekilde sıcaklık azaldıkça direnç değeri azalır ama direnci asla sıfır olmaz. Yine arkadaşlar belirli bir miktar bir direnci vardır. Bu arkadaşlar normal iletkenlerde olan durumdur. Grafiğimiz bu. Peki süper iletken malzemelerden arkadaşlar helyum gibi düşünsek o maddenin arkadaşlar öz direncinin sıcaklığa bağlı grafiği nasıl oluşur, nasıl karşımıza gelir? Şimdi onu çizelim. O helyum gibi bir malzeme düşünsek ki az önce normal iletken altın, gümüş, bakır gibi düşünebiliriz. Peki helyumu soğuttuğumuz anda arkadaşlar sıcaklık azaldıkça direnç aynı şekilde öncelikle azalır. Tam kritik sıcaklığa geldiği an bir anda zınk diye arkadaşlar direnci artık sıfır olur. Peki her maddenin kritik sıcaklığı birbirinden farklı olduğu için bu kritik sıcaklık arkadaşlar ayırt edicidir. Tabii ki bu kritik sıcaklığı sıfır Kelvin'e yakın bir değerdedir.
Peki bir maddenin süper iletken bir malzeme olması demek belirli bir sıcaklık değerinde direncinin sıfır olması demektir. Arkadaşlar sıcaklığının e, ya da süper iletken malzeme olması için sıcaklığının kritik sıcaklık kadar olmalı veya ondan düşük bir değerde olması gerekir ki kritik e, süper iletken bir malzeme olsun. Süper iletkenin en önemli özelliği arkadaşlar sıcaklığın belli bir değerde olmalı veya daha düşük bir değerde olması gerekir. Peki arkadaşlar nasıl ki sıcaklık için belli bir değer gerekiyorsa manyetik alan için de belli bir değer gerekir. Şurada arkadaşlar grafiğimizi çizelim. Şurası sıcaklığın grafiği. Şurası da arkadaşlar belirli kritik manyetik alan şiddeti olsun. Kritik manyetik alan şiddetimiz bu. Arkadaşlar süper iletken olması için belli bir manyetik alan şiddeti veya ondan daha düşük olması gerekir. Süper iletken malzemelerin arkadaşlar belli bir kritik sıcaklıktayken e, etrafında oluşan manyetik alan şiddeti daha düşüktür. Eğer ortamın manyetik alan şiddeti arttıkça artık normal iletken özelliği gösterir. Şurası da arkadaşlar normal iletken değerimizdir. Az önce anlattığımız gibi sıcaklığın belli bir değerde veya düşük olmalı. Manyetik alan şiddetinin de arkadaşlar ortamın manyetik alan şiddetinden onun kadar veya ondan daha düşük olması gerekir. Eğer manyetik alan şiddetini artırırsak, manyetik alan şiddeti artınca artık süper iletken özelliği değil, normal iletken özelliği gösterir. Sıcaklığı artırırsak aynı şekilde arkadaşlar normal iletken özelliği göstermiş olur. Süper iletken olması için arkadaşlar belli bir sıcaklığın altında ve belli bir manyetik alan şiddetinde altında olması gerekir. Eğer tam tersi sıcaklığı artırırsanız veya manyetik alan şiddeti artırırsanız süper iletken özelliği göstermeyip normal iletken özelliği gösterebilir. Ki arkadaşlar etrafındaki manyetik alan şiddetinin itme özelliğini arkadaşlar biz Meissner etkisi diyoruz. Meissner etkisinin en önemli özelliği arkadaşlar etrafındaki manyetik alan itiyorsa bu e, mükemmel bir diamanyetik madde özelliği gösterir. Peki bu cismin bunun içine düşmesi için ne yapması gerekir? Arkadaşlar bunun içine düşmesi için bir, ortamın sıcaklığı artırmalı. İkincisi de manyetik alan şiddetinin artırılması gerekir. Evet, bu kadar konu anlatımından sonra şimdi sorumuza ve şıklarımıza geri dönelim. bir. Bobinden geçen elektrik akımının yönünü değiştirmek. Arkadaşlar elektrik akımının yönünü değiştirirsek tabii ki manyetik alanın yönü değişir ama manyetik alan şiddeti değiştirmediğimiz için yine süper iletken cisim havada asılı kalır. Birinci ifademiz yanlış. iki. Ortamın sıcaklığını artırmak. Arkadaşlar ortamın sıcaklığını artırınca artık süper iletken değil normal iletken özelliği gösterir veya yukarıdaki cisim bobin içerisine düşer, yani hareket eder. İkinci ifademiz aradığımız cümleydi.
Bu doğru. Ve üç. Bobinden geçen elektrik akımı şiddetini artırmak. Arkadaşlar bobinden geçen elektrik akımı şiddeti artınca tabii ki manyetik alan şiddeti artar. Manyetik alan şiddeti arttıkça belli bir değerin üstünde artık cisim süper iletken değil normal iletken özelliği gösterir ve arkadaşlar süper iletken cisim bobin içine doğru düşebilir, hareket edebilir. Üçüncü ifade doğru. Cevap şıkkı iki ve üç E'dir.